Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün adı üstüne Frogge oynuyoruz. Ve daha başlamadı. Olsun, ben size şeyleri anlatacağım yine de. İlk önce Robux'ları anlatmayacağım. Bu bayraş. Dur. Buradan ben Kerem'i bulmuştum. Heh, dur şuydu. Şu Kerem'di bak. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar gerçekten Yusuf'a daha çok benziyor. Bu bana benziyor.
Aynen, doğru. Şu bana niye daha çok benziyor? Çünkü bak, gitarı boş verelim. Dişle aynı <laughs> Allah'ım.
Dişi çok uzun Yusuf'un.
Ayrım senin daha uzun da benim iki aralık kaldığı için benimki daha çok benziyor dişe.
Aha.
Ben buradan bir de dişlerini gösteriyor. Ne diyor? 25 bin mi yazıyor? Tam göremiyorum bu arada.
Oha.
25 bin yazıyor.
Kim yaptı lan?
25 bin 25 bin diyor. Şimdi ben buradan almaya çalıştığım baltaları göstereceğim. Şu 5000'liği almaya çalışacağım. Yani çeke çeke arkadaşlar. Çeke çeke almaya çalışacağız. Yani 2 yıl önce.
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Bakın sese.
Aferin Kerem abi.
Yeşil yeşil.
Yani ya 10 bin liralık şeyi almaya çalışıyorum. 10 bin liralık elmas kılıcı almaya çalışıyorum veya şunu almaya çalışıyorum. Bak 5000 liralık. Ama 5000'lik daha güzel gibi duruyor. Zaten arkadaşlar haberiniz olsun, ben yani böyle 2 yıl önce en son videomuz vardı. 3 videomuz var yani. Niyeyse biz çok video çekemiyoruz. Niye? Çünkü like falan da demeyeyim. Böyle eğlenemiyoruz. Böyle yorumlar güzel yorum değil. Böyle ben para istemem. Yani güzel yorumlar istiyorum böyle. Ama hiç kimse yorum bırak izlemiyor. Direkt silmiş gibi engelliyor. Ben böyle bir şey anlayamıyorum. Bari kalsın yani. Yani sadece biz sizden bir şey istiyoruz. Bu bedava bir şey. Like, abone, yorum. Sadece yoruma güzel şeyler yazın. Abone ise tıklıyorsunuz, bitiyor. Bildirimleri açmanızı söylemiyorum yani. Mesela biz video attık. Sizin de tam bir şeyiniz vardı. Tak yakalandınız öğretmeni. Tableti sakladınız bir yerde, telefonu veya. O anlamda demiyorum yani. Böyle yapmanız gereken sadece like, abone veya yorum istiyorum. Gönlünüzden ne koparsa kısacasına diyelim. Başlayacak şimdi. Az kaldı.
Arkadaşlar bakın burada bir adam var. Adı bile like butonu bakın.
Aynen öyle.
Lütfen şu like butonuna falan basın ya. Bu çocuk üzülmesin.
Yani şimdi girelim. Nelere göstereyim? Sıralamaya bakalım biraz. En fazla canlandırıcı yapıldı. 40 Kerem. Ben 13 tane yapmışım. Kerem çok oynamış. En fazla öldürmek 41 mi? Ben 3 mü? Oğlum ben çok adam öldürmedim mi? Aa, bu şey hesabım. Yan hesap değil mi?
Hı hı.
Like butonu en çok hayatta kalanlar. Sen de 47, ben 10 kere kalmışım. Öyle düşün yani. Ama öbür hesabımda 60 kere mi ne kalmıştım herhalde. Bayağı vardı yani. Başladı mı? Müdahale ediyor. Koşalım bakalım. Arkadaşlar bunların devamını istiyorsanız yorumlara yazıp ikinci bölüm lütfen diyebilirsiniz. Belirtebilirsiniz. Evet. Ya Kerem çok ayıp yani.
Ya ben yapmadım.
<laughs> Ben yaptım. <laughs> Kaçın kaçın.
Herkes şekere geldi.
Ah şeker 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 verin.
Arkadaşlar ben bir yer biliyorum. Yusuf da biliyordur orayı.
Ya ben size bir tane yerler göstereceğim.
Şekerli yerine.
Oraya saklanabilirsiniz ve çoğu froggiler orayı bilmez. Ama siz yine de froggiyseniz bakın da yani bilirsiniz yani, bakın da. Şimdi neymiş? Y, V, H, S, G bir şey bir şey. Şimdi gidelim. Ha, şimdi buradan giriyorsunuz, tamam mı?
Arkadaşlar bu taraftan.
Nerede doğarsanız doğun. Yine de her türlü giriş yolunu göstereyim. Şuraya giriyorsunuz, tak diye çıkıyor. Oradan iniyorsunuz işte. Göstereyim nerede olduğunu. Daha başladı ama olsun. Şuradan iniyorsunuz işte buradan, tamam mı? Hemen bunun arkasına geliyorsunuz. Direkt şurada bir boşluk var. Oraya giriyorsunuz.
Selam.
Kolay. Sinekler bizi takip ediyor. İzle sinek gel. <laughs> Şimdi
Allah geliyor.
dur.
Lan! <laughs> Sen ne yaptın?
Ben üste çıkacağım Kerem. <coughs> Ah boğazım. İlerleyelim bakalım. Oha! Kim taramalı tüfek?
<laughs> Ben
Anlayamadım gitti. Kerem bombastik şarkısını söyleyerek osuruyor lütfen. Dur dur dur. Ben canlandırayım ki like kazanayım. Dur. Canlandırmam lazım. Like kazanmam lazım ondan dolayı. Beni niye vuramıyor bu hıyar? Şaka şaka, hıyar demeyelim şimdi. Şimdi vuracak. Çok kasıyor mu yoksa oyunun kendisi mi böyle? Herhalde öyle. Kendisi öyle değil mi? Nasıl bir şey demiyorum.
Kerem ben düştüm ha. Kalkmışım zaten.
Hı hı.
Şimdi oh oy. Froggy attı. Gel.
Allah.
Evet. Oha Kerem sen altta büyük mü osuruyorsun yoksa aa ben osurmuşum doğru.
Ben üstte büyük osuruyorum.
Ama Kerem sen misin? Ben saklanma yerine gidiyorum. Aa sen buradasın herhalde değil mi?
Değilim.
Aa doğru, senin kıyafet sarıydı değil mi? <coughs> Evet şimdi ilerleyelim. Bir dakika. Biraz da Froggy'ye osuralım yani. Oh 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 oh. Dur dur ben ona fake biliyorum. Oh, oh, oh. Şimdi bak hazır mısınız arkadaşlar?
Froggy dibimde dolaşıyor.
Fake izleyin, fake izleyin.
Hayır hayır hayır. Oraya girme.
Oh, oh geliyor. Kaçın. Nasıl kaçılır challenge? What? Ya.
Geliyorum.
Yok yok ben doğduruldum. 5 kişi beni üst üste doğduruyor. Çok. Ah.
Aha doğdurdum seni ama ben öldüm.
Ha, sen mi oldun?
Hı hı. Oyun da bitti ya.
Seni döndüğün için sık diyor. 5 lira verdi ondan dolayı. Bana ne verdi? 10. Abi bana niye... Öf ya. Froggy olan bu arada bayağı kazanıyor ya. Alkış yani Froggy'ye de alkış. Ben seviye 3'müşüm yani.
Yusuf sana bir şey göstereceğim.
Kerem ben neredeyim?
Seni görüyorum şu an.
<laughs>
Sana bir şey göstereceğim.
Osurarak mı?
Onu gösterdim işte.
Oynaması devam ediyor. Ha şu şey oyuncak oyun odası.
Aynen öyle.
Ya edit yapmayı bilmiyoruz bu arada. Edit yapsak biraz daha düzenleyeceğiz de. Ya olmuyor. Şöyle gelelim. Ne diyor? Oyun modu klasik, kurbağa tarafından yakalanacağım. <laughs> Kerem ben çok iyi yer biliyorum. Evin direkt üstü.
Biliyorum.
Ben de.
Şurada. Camına arkadaşlar buraya çıkarsınız.
Camdan zıplıyorum.
Tamam mı? Çok iyi bir av. Froggy geldi Anre. Aynen çok kolay bir şekilde.
Uy.
Ben de Froggy niyeyse kasıyor ya. Dur manuel kaçta benim?
A A A A A A A A A.
2'deyse bu arada kapatayım. Ay. İyi bak. Şimdi Froggy geliyor.
Rocky bizi görmesin. Öldürür.
Gelsin oğlum, bir şey olmaz. Baksana Froggy bende kasıyor arada. Ben aşağı indim.
Bende kasmıyor. Evin camından girdi. Yok, kapıymış o. Benim mizah. Yusuf senin o tarafta. Saklanacağım.
Oy osurduk kaç. Froggy'ye osurdaydım ya. Dur adamı kaldırayım bari koşa koşa. Oo, run. Run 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 run. Osuruğum yok şu an. Osuruğum gelmiyor. Ben yokum Froggy. Hadi Froggy git oradan, git oradan, git oradan.
Lan lan lan.
Ah! Dur ben şu Froggy'nin yanlarına doğru gideceğim.
Guduk guduk ga guduk guda. Ben ikinizi de doğurdum.
Ha? Ne?
İkinizi de doğurdum.
Doğurdun değil o Kerem. Ah, ah, ah. İnemiyorum. Oh.
Ya işte kaldırdım. Allahu Ekber.
Oh. Sen mi bayıldın?
Ha.
Ben ne ara bayılmışım? Oğlum bak iyi tarafını da söyleyeyim mi? Kasıyor ya. Bir vuruyor ta alta kadar uçabiliyorum. Yani gidebiliyorum sonradan geliyor. Tık diye. Geliyorum yanına Kerem. Ben doldurayım seni. Ben doldurayım. Ben doldurayım. Ah, geliyor. Benim bir hakkım var, ölürsem gider.
Guduk guduk da guduk. Bizim yanımızda dur.
Ana ben ölmüşüm. Kerem sen neredesin? Baloncuklardansın.
Toplardayım. Adamı dolduracaktım.
Ben uyudum herhalde. Yo. Ha ben değilmişim.
Yok dedim.
Kerem sen gittin mi?
Allah kaçın.
Hayır. R Kerem.
Son bir canlık bir şeyim kaldı.
Öbür adamlara bakalım. Bir tane adam burada böyle osuruk şeklinde bekliyor. Bayılmış bir tanesi de. <sighs> Şimdi
Aha, bayılmadık.
Aha bitti. Ben öldüm. 10 kazandım. Sen 40. Hem kaldırmışsın. Çok güzel.
Hadi 10 seviye olurum ya. Kim yaptı onu? Lan! Yusuf.
Ya ben yapmadım ya. Sen yaptın yalancı.
Ya ağlayayım alem. Sen yaptın gördüm.
Fake Kerem. Fake Kerem. Fake Kerem. Fake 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 fake.
<laughs> Selam. <laughs>
Ne?
Bu arada tam geldiğimde yaptım onu. Harita mı?
Ah.
Oğlum oğlum oğlum.
Ya her türlü şu çıkacak zaten. Şu daha iyi. Bence.
Bence de yeni gelen haritaydı.
Bu yeni gelen mi?
Yeni değil de çok eskiden yeni <laughs> gelmişti.
Hı, şimdi.
Ben ne zamandır oynamıyorum ama. Toprak karası.
Oha, ben onu ikide bir kaldırmaya çalışıyordum.
Ye ye ye.
Uf, herhalde o adam osurdu. Eminiz ki. O şu an Froggy'nin yerini arıyorum ben. Nerede Froggy'nin? Ha, altta şeydeydi ya. Dur kapatamam şu şeyi. Bir şey olmaz. Ha dur, osuracak.
Yusuf seni görüyorum.
Froggy'nin önüne atlasam mı? Dur.
Önümden geçti.
O Froggy.
Önümden geçiyor.
Kerem ben şu... Ah!
Yusuf sen de önümden geçti.
Yanındayım, şakasına yapıyordum adama ya.
Oy.
Oha. <laughs> Kim beni... Kim? Ben şu an hayatta mıyım?
Ha.
<laughs>
<laughs> Lan yanımdaki kız o kadından nasıl çıkıyorsa. Hadi erkek olsa neyse. Oha yine yapıyor.
Nasıl ya? O güzel.
Allah.
Gel zıpla. Dur dur ben kalktım ya. Eminim. Aynen kalktım ben.
Aa, ben seni kaldırdım, ben öldüm. Yok kaldırmamışım seni. Tamam hadi kaçak.
Run. Tam yavaşladı ya. Gel eve girek. Aynen. Gel gel gel, beni takip et. Üst kata çık. Hiçbir şey göremesem bile. Öylesine bekle.
Oy. Korktum.
Froggy ben arkalasam şu
Ben geliyor.
yerden. Ben başka bir yerden gidiyorum. Burada da değil. Nerede ya? Aa, osurum gelmiş.
Allah! Dibimde, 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 dibimde.
Osurdum. Yes. Osurmak istediğim tek hayal buydu kardeşim. Kaç kaç kaç. Re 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 re. Helal sana, başka bir gelecek zaten. Kurtar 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 kurtar. Eyvallah.
Yavaşladı Froggy. Çabuk kaçar.
Ama Froggy nerede ki? Dibimde. Zıplıyor.
Bu arada Yusuf sen gidiyorsun bir tane daha ölürsen.
Froggy birini öldürdü.
Çabuk koşun yardım edin ona.
Cem sen onu biraz oynatsana, ben alayım ben. Ben. Lütfen.
İkimiz de aldık. Aha.
Yes, en çok ben. 50.
Hı hı.
Yes be.
Ben kaç? 30 almışım. 50 kuruş ver kırık.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Videonun sonuna geldik. Ve bay bay.
İyi. Görüşürüz.
<laughs>
Gel lan.